Kurban olayım bir şey deyin doktor hanım. Kızımız yaşayacak değil.
Şu an krizi atlattık. Ancak maalesef bebeğinizin durumu hala kritik. Ciğerleri solunum için yeterince gelişmemiş. Bu da hem bizim için hem de sizin için zorlu ve uzun bir süreç demek.
Olsun, olsun. Kızımız iyi olsun da biz o sürece razıyız. Öyle değil Efsane.
İyi ama benim bebeğim çok küçük. Yani bu kadar zorlu bir sürece dayanabilecek mi?
İnanın bana kızınız çok güçlü bir savaşçı. Direniyor. Bu da bize umut veriyor. Bebeğinizin yaşaması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. İçiniz rahat olsun.
Duydun işte hayatım. Kurban olayım yapma artık. Bak kızımız savaşçıymış, direniyormuş o bir lokma haliyle. Toparlayacak kendini. Merak etme, yaşayacak yavrumuz.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.